Bugün kekikli, kremalı, tavuklu, mantarlı makarna yapıyoruz. Öncelikle mantarlarımızı doğruyoruz. Daha sonrasında tavuklarımızı doğruyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız bu şekilde olacak. Mantarlarımız da bu şekilde olacak. Daha sonrasında makarnamızı haşlıyoruz. Ben makarnayı renklendirmek amaçlı biraz zerdeçal ilave ettim. Daha sonrasında tavuklarımızı kızartıyoruz. Önlü ve arkalı olacak şekilde kızartacağız. Tavuklarımızı da kızarttıktan sonra mantarımızı ilave edeceğiz. Mantarımız pişerken biraz ben makarna suyu ilave ettim. Dilerseniz siz de biraz makarna suyu ilave edebilirsiniz. Bu şekilde piştikten sonra birazcık kekik ilave edeceğiz. Kekikle birlikte piştikten sonra da kremamızı ilave edeceğiz. Krema ile birlikte de pişecek bir süre. Sonrasında makarnamızı ilave edeceğiz. Karıştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi afiyet olsun.